Günaydın bebeler. İyi uyudunuz mu lan? He?
Patron gözünü seveyim, bırak bizi gidelim. Bak bizim paradan falan haberimiz yok.
Paradan haberleri yokmuş. Lan! Ben size iş verdim. Ekmek verdim lan. Siz ne yaptınız zibidiler? Yemek yediğiniz kapı çaldınız.
Ya biz çalmadık ya, biz çalmadık. Biz çalsak kaçmaz mıydık?
Ha, doğru söylüyor, doğru söylüyor ya. Biz çalsak kaçardık patron, niye kaçmayalım?
Lan! Ben bu numaraları yutar mıyım lan? He? Paranın yerini ötene kadar burada misafirimizsiniz. Ha. <laughs> Merak etmeyin. Arkadaşlar sizi iyi ağırlayacak. Bana bakın lan. Siz mutluysanız bizim için hava hoş. Bize uyar. Sabahlara kadar bekleriz.
Ya anlamıyor musun? Biz almadık paranı, biz almadık ya. Ya alan kişi zaten çoktan kaçıp gitmiştir.
Allah Allah. Bak sen. Kaçmıştır ha. Lan siz buradayken kim gelip alacak benim paramı? Bana bakın lan. Konuşun. Kimle ortak oldunuz? Söyleyin lan.
Ya inanmıyorsan git polise ver bizi.
Sizin öteceğiniz falan yok. Hanimiş benim oyuncaklarım? He?
Ne oyuncağı, ne oyuncağı? Ne oyuncağı patron, patron bırak bizi gidelim patron.
Suat, Suat! Patron yapma. Suat, Suat,
Konuşun lan.
Ölüyoruz oğlum.
Suat, Suat, dur, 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 tamam anlatacağım, dur. Dur.
Ay şöyle. Anlat.
Ben, dur, dur. Dün gece aldım paranı. Aldım. Acil lazım olduğu için aldım ama sonra yerine koydum ben onu yine.
Koydu, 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 vallahi koydu. Hepsini koydu patron, hepsini koydu. Hatta ben birazını alayım dedim, bırakmadı, izin vermedi. Öyle de dürüsttür bu çocuk. Patron!
Nerede ulan o zaman benim param?
Ya bilmiyorum, biri alıp gitmiştir herhalde bizden sonra, bilmiyorum.
Vallahi bizde değil, vallahi billahi bizde değil, yemin ederim.
Yalancılar sizi. Kasayı nasıl açtınız? Anahtarı nereden buldunuz lan?
Ya ben geçerken görmüştüm seni, kasayı açıyordun.
Lan ben bu numaraları yutar mıyım be? Yutar mıyım? Konuşun lan! Konuşun!
Hala konuşun diyor, neyi konuşalım bilmiyorum.
Yemin ederim bilmiyorum, bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Yani o DNA testini isterken doktorun önünde öyle utandım ki Zerrin, öyle utandım ki o kadın için beni düşürdüğü duruma bak.
Muzaffer böyledir işte. Güvenini bir kez kaybettin mi tekrar kazanman zor.
Ya bu arada evlenirse o kadınla?
Tahlil sonuçlarına kalmamalı bu iş. O zamana kadar akıllı ol. Ayır onları. Zaten kadın hamile olduğunu duyunca Muzaffer'i tersledi demedin mi?
Tersledi de o anki şokla. Ya sonra vazgeçerse biterim ben.
Senin hemen villaya girmen gerek.
Villaya mı?
Evet, villaya. Kadının gözünün önünde olman lazım. Hem kadına hem Muzaffer'e kendini acındırman lazım.
Zerrin'cim adam gözüme görünme bir daha dedi. Nasıl gireceğim villaya? Ama yeter artık ya. Gerçekten yeter yani.
Eski kocan mı yine?
Çocuğu sırf almasın diye bakıcısıyla birlikte otele yolladım ya, göremedi tabii, delirmiş şimdi. Ne var?
Nereye sakladın çocuğu ha? Benim çocuğumu benden mi kaçırıyorsun ha? Bak beni delirtme.
<laughs> Hiç boşuna uğraşma. Senin gibi zorbaya çocuk teslim edecek hakim yok bu memlekette. Anladın mı? Beni tehdit etmeden önce düşünecektin onu.
Tuba bak beni delirtme, canını yakacağım.
Selim, psikoloğa gidip tedavi olmadan beni bir daha arama.
Bekliyorum bak, gel konuşacağız.
Bak görüyor musun? Dedektif gibi arkamdan buraya kadar gelmiş. Gel konuşacağız diyor. Ya iyi ki Tarkan'ı görmeye gitmedim. Kim bilir çocuğu bulup ne yapacaktı, nereye götürecekti? Zerrin niye gülüyorsun? Komik mi?
Villaya gitmek istemiyor musun?
Ne alakası var?
Muzaffer karnında bebek taşıyan bir kadını korumak isteyecektir. Seni takipteyken tam zamanı. Muzaffer'e kendini acındırıp villaya girebilirsin. Çık peşinden gelsin.
Villaya mı?
Evet, oradayken adamı birazcık kışkırt, delirt. Hatta üstüne saldırt ki Muzaffer senin ne kadar zor durumda olduğunu kendi gözleriyle görsün.
Gel bakalım. Şimdi buraya yerleştireceğiz.
Taktım bunu da kuyruk gibi peşine. Bana bak. Muzaffer Bey gelmeden işinizi çabuk bitirin çıkın.
Tamam abla, sen merak etme, biz hemen hallederiz.
Bak çabuk başla çabuk bitsin. Benim de işim gücüm var. İşim bitirince ben de Şengül'e gideceğim.
Tamam.
Kız, burada bir şeye dokunma sakın.
Anne, burası kimin odası?
Bir tanem burası Muzaffer Bey'in oğlunun odası.
Onun ne oluyor ki? Ben hiç görmedim.
Görmedin çünkü burada değildi. Ama yakında gelecekmiş.
Yaşasın! Artık bir arkadaşım olacak. Hemen gelse keşke. Anne. Oyuncakları çok güzel. Birazcık oynayabilir miyim?
Bir tanem tamam. Al birini oyna. Lütfen bir tanesini seç ve çok dikkatli ol, olur mu?
Tamam. Bunu oynayacağım.